Kaç tane yarın geri eve götüreyim. Kağıt saracağım. Aynı. Evet, evet. Çok teşekkür ederim. Bunun kadar olsun. Bunun kadar olsun.
Bunu denersin. Bu senin zevkine e,
Şimdi burası kalmış. Şuradan alacağım. Şu geniş görünüşte.
Eklem yerlerim felaket ağrıdı.
Çok geniş olmuş bu. Buraya takacağız.
Nasıl yapacağım?
İşlenmiş.
Arkadaşım var da hangisi yakın olur ona gidelim. Bir Anneler Derneği var. Şöyle gelirsin diyor işte.
Ben buraya işaretledim, burayı karıştırma
Zor olur. Biz Furkan'la haberleşiriz. Yatılı evinde misafirin olacak mı?
Güzel bir şeyi fazla yok. Daha oval. Diğeri daire şeklinde. Kompozisyonda olsun, eliniz kağıtta. Şuraya gelin. Şekle göre. Geometrik şekillerden yararlanabilirsiniz.
Şu inişlere dikkat edin. Bak, bu tam daire değil. Biraz yerleri unutma. Balonu ama birazcık daha şey olsun. Daha büyük.
Yok, ben
E, Trafik Park Kadın Atölyesi'nde hem atölye çalışmalarımız hem de sanat çalışmaları yapıyoruz. E, aynı zamanda kadınların bilinçlendirilmesi, sağlık yönünde bilgilendirilmesi konularında eğitimler de yapıyoruz. E, amacımız da şu, kadınları sosyal yönden desteklemek, yeni ilgi alanlarına yönlendirmek, yeni arkadaş ortamlarına e, ulaştırmak, e, küçük ölçekli işletme açmak isteyen kadınları cesaretlendirmek gibi hedeflerimiz var.
Aslında amacım kadınları, mutlu kadınlar yaratmak. Evlerinde stresten kurtulup bir de bu ekonomik sıkıntı içinde en asgari şekillerde küçük dokunuşlarla büyük şeyler yapmaya çalışıyoruz. Şu anda kağıt sepet örücülüğü yapıyoruz ama modüllerimiz çok. El sanatlarınızda aklınıza gelebilecek her şeyi yapıyoruz. Ayrıca psikolojik uzmanı eğitmenim. Burada arkadaşlarımıza biraz da moral vermek adına hem yüreklerine dokunuyoruz, hem el sanatlarını yapıyoruz. Ürünlerini satabiliyorlar. Ve ayrıca biz Vahap Seçer Başkanımıza da teşekkür ediyoruz. Dışarıda kapalı standlarımız var. Kendi dükkanımızmış gibi açıp kapatıyoruz. Ona teşekkür ediyoruz, kadın aileye de ona da.
E, biz kadınlar olarak örmeyi çok seviyoruz, üretmeyi çok seviyoruz. E, bilgilerimizi birbirimize paylaşmanın da mutluluğunu yaşıyoruz. Çok da mutlu oluyoruz. Her gün bir şeyler üretmeye çalışıyoruz. Bize öncelikle şunu söyleyeyim, çok büyük bir terapi bu. O kadar mutlu oluyoruz ki size kelimeler, bakın buraya biz hepimiz bugün o kadar mutlu ve sevinçli geldik ki. Ya bu mutluluk bize yetiyor. Biz örgümüzü örerken kesinlikle ve kesinlikle hiç kötü bir şey düşünmüyoruz. Hep pozitif şeyler düşünüyoruz. Ve biz kendimiz pozitif olduğumuz için arkadaşlarımıza da onu yansıtıyoruz. Paylaşmaktan zevk alıyoruz. Kesinlikle agresif olunmuyor. Neden? Beynimiz dinleniyor, rahatlıyor çünkü beynimiz. Onun için biz bu mutluluğu yaşıyoruz. Çok başkanımıza çok teşekkür ederiz. İnanılmaz bir ortam sağlamış. Yani biz ilk defa böyle bir ortam olamaz böyle bir şey. Bunu herkese, yani dünyaya duyurmak istiyoruz. O derece çok güzel.
Burada olmaktan çok mutluyum. Önce Vahap Seçer Başkanımıza, sonra Güler Hocamıza çok teşekkür ederiz. Bu binayı bize hizmet açıp da biz hanımlar evde oturup da e, sıkılgan olmaktansa aktif olmayı öğrettiği için çok teşekkür ederiz. Ama hep birlikte arkadaşlarımızdan sosyal etkinlik olarak da burada birlikteyiz. Birçok anılarımızı paylaşıyoruz, bir aradayız. E, güzel vakitler de geçirebiliyoruz. Hani evden koşarak geliyoruz gerçekten burada birlikte olabilmek için. E, en güzel ortamdayız. E, yani çok teşekkür ederiz Vahap Başkanımıza. Sağ olsunlar, hocamıza da çok teşekkürler. Güler hocamıza birçok şey öğrendik. Ve birçok anılarla buradan ayrılacağız. E, yani herkesin eline emeğine sağlık. Çok teşekkürler.
Lise döneminde vardı. Normal şartlarda ev hanımıyım. Ee, şeyden, Instagram'dan buldum, sayfamızdan, belediyenin kendi sayfasından buldum. Ee, başvuruda bulundum. Yasemin Hanım'a ulaştım. Kendisi de kaydımızı gerçekleştirdi. Yaklaşık bir aydır da devam ediyoruz. Çok güzel hissettiriyor. Ev hanımı olarak kesinlikle dinlenebildiğim tek ortam. Muhteşem, çok güzel. İyi ki var böyle programlar. İnşallah da devamı olur.
Atölyeyi sosyal medyadan e, takip ederek görmüştüm. E, Mersin'e de ben yeni gelmiş geldim. O yüzden e, bu şekilde ne var ne yok şehirde tanımaya çalışıyorum. Ve burada kadınlara yönelik kadın ve çocuk atölyesi olarak yapılan çalışmalar gerçekten çok güzel, çok kıymetli. O yüzden e, ben de ben de gelmek istedim. Resim yapmayı da çok uzun süre önce bırakmıştım ama içimde hep vardı bir şeyler. Deniz hocamla tekrardan başladık. Çok memnunum, güzel bir şey. Kadına yönelik bu şekilde çalışmalar çok kıymetli, çok da güzel. Burada olmak da çok keyifli, çok teşekkür ediyorum.
Çok mutluyuz, ritim ruhumuzu yeniliyor. Ee, yani bütün stresimizi atıyoruz. Çok iyi geliyor. Çünkü evin stresinden uzaklaşıyorsun. Çocuğa da de- değişik bir ortam oluyor. Bizim için de hem sosyalleşiyoruz dediğiniz gibi hem de ya mutlu oluyoruz. Kadınlar bir arada dayanışma içinde. Değişik bir aktivite bizim için.
Çok güzel hissediyorum. Çok keyifli bir şey. Burada çalmayı seviyorum. Burada çalabiliyorum. Müzikle ilgilenmek istiyorum.